Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün önemli gelişmeler var. Bunları paylaşacağız. Dolar T L biliyorsunuz yükseliyor. Kripto paralarla ilgili gelişmeler var. F E D Başkanı'nın açıklamaları var. Beni dikkatle dinleyin. Bu arada videomun sonunda herkes bir yorum yapsın. Bir videoyu bir paylaşsın, beğensin, ben bir göreyim. Herkes bir yorumunu yazsın. Kanala abone olsun, beni bir takip etsin. Tamam mı? Baştan bu. Bir, bir dakika. Bir, F E D Başkanı dedi ki Powell, Amerikan Merkez Bankası Başkanı. Biz dijital dolar üzerinde çalışıyoruz. Dijital dolar ne demek? Aynısı bildiğiniz kripto para gibi. Dijital ortamdaki Bitcoin gibi. Dijital dolar yaratma üzerinde bir altyapı sistemine çalışıyoruz. Bankalarla entegrasyonla çalışıyoruz. Fakat ne ismi? Dijital dolar. İzleyin bir önceki Bitcoin videomu. Dedim ki Amerika dijital dolar çıkartmayı bilmiyor mu? Geleceğin parası niye Bitcoin olsun demiştim. Bu açıklamasına Hazine Bakanı Yellen, eski F E D Başkanı, anlattım bir önceki videolarda. Beyaz saçlı kadın, Amerika'nın Hazine Bakanı da destek verdi. Biz Powell'la Powell'a destek veriyorum. Bu dijital olay, dolar olayında ben de inceletmeye başladım dedi. Bu bir. İki. Kripto para sisteminde, blockchain sisteminde millet Bitcoin alıyor, onu alıyor, bunu alıyor ya. Bu sistem üzerinde Türkiye'de yaşanan şikayetler, son iki ayda bu sistemlere yapılan şikayetler. Örneğin yükseldiği zaman işlem yapamıyorum. Param hesabıma geç geliyor. Site kilitleniyor. Ben hesabımda olan yirmi bin doları göremiyorum gibi. Bitcoin, blockchain üzerindeki, Bitcoin üzerindeki şikayetler yüzde sekiz bin artmış. Son iki ayda yaşanan şikayetler gele-, geçmiş bütün senelerin toplamının beş katı seviyesine ulaşmış. Düşünsene bir, bu sistem çıktı çıkalı insanların rahatsızlığı son iki ayda beş katına çıkmış. yüzde sekiz bin artmış. Şikayet var komu sistematiğini kitlemişler. Ben onu yapamıyorum, bunu yapamıyorum. Siz kime şikayet ediyorsunuz? Kimi kim? Yasal olmayan bir durumu, yasal olmayan bir sistematiği, devletlerin desteklemediği bir sistematiği. Siz kime kime şikayet ediyorsunuz arkadaşlar? Devlet izin vermiyorum diyor. Destek. Yani bu sistematik, hep anlatıyorum. Bu insanları felakete sürükleyecek. Kripto para işlemi yapan herkes felaket içerisinde ileride yaşayacak. Dijital dolarlar basılıyor bakın, yani çalışılıyor. Merkez Bankası dijital durumlara çalışıyor. Rusya'dan açıklama geldi. Dışişleri Bakanı dedi ki biz dolara bağımlılığımızı azaltacağız. Kendi ticaret sistemimizi kuracağız açıklamalar geliyor. Çok e, üzüntü biçimde söylüyorum. İnsanları tekrar uyarıyorum. Kripto para sistematiğinden herkes çıksın. Zarar veya kar. Siz bu işten para kazanamazsınız. Bu bir. İki.
Doların yükselmesini zaten yediden yedi yirmi oldu biliyorsunuz. yüzde bir, yüzde iki arttı. Hepimiz biliyoruz. Bu müdahalelerle ben hep anlatıyorum. Duruyordu. E zaten bunu yukarı gideceği biliyordu. Ben şuna kızıyorum, şunu görüyorum hep. yedideyken herkes diyordu ki altı buçuklara gelecek. Tahminler altı. Elimizden çıkaralım, dövizlerimizi satalım. E dolar yedi yirmiye geldi. Bana yüz tane soru geldi. Bozkurt alım yapalım mı? Alışlara başlayalım mı? Ya kardeşim düşerken alım yapalım mı sorusu gelmiyor da yükselirken geliyor bana. Ya ben bunu elli beş kere anlattım ki bir işi düşerken alacaksınız. yedideyken diyor ki daha çok düşerim. Ya dolar yirmi sene ne zaman düşmüş? Birisi söylesin, yazsın, paylaşayım. Desin ki şu Ocak iki bin on iki Ocak'tan Aralık bazında düşmüş desin. Birisi söylesin bunu. Dedim ki Ocak, Şubat ve Mart ayında dolar baskılanır ama ondan sonra ileriye gider. Bu işin sistematiği bu. Buna şaşıracak bir şey yok ki. Dolar niye yükseldi? Ya bu ne biçim bir soru? Nasıl yükseldi? Dolar niye yükseldi? Ne demek ya? Ben anlamadım ki bunu. Başka bir olaya geliyorum. Faiz konusuna geleyim. Bizim faizlerimizde biliyorsunuz çok büyük bir para var dıştan gelen. yüz milyar, yüz elli milyar dolar civarında. Bakın dikkat edin. Bu paralar yavaş yavaş geri çekilmeye başlandı. Dolar yükseldi. Aynısı söylediğim gibi Amerikan borsası biraz level'ını arttırmaya başladı. E, artık iş yapacak. Şu anda olay nereye geldi biliyor musunuz? Teşvik bekliyor ya Amerikan borsası. İşte iki trilyon dolar, bir nokta sekiz trilyon dolar. Artık gelmese de gelse de biz işimizi açacağız, biz işlere başlayacağız dediler. Şu anda borsalar, şirketler, yani dünya ekonomisi bir rest içinde. Artık korona morana kimsenin umurunda değil. Ölen ölecek, kalan kalacak. Keşke böyle bir şey olmaz. Hani ben ekonomi açısından yorumluyorum. Artık ins-, e, şirketlerin ve yatırımcıların düşüncesi ne olursa olsun ama biz artık yani bu bekleme sürecinden yorulduk. Bittik, iflas ettik. Artık işimizi yapacağız ne olursa olsun diye e, psikolojik bir rest havasında borsalar Amerika tarafında e, hafif hafif e, alt düzeylerini arttırıyor, yükseliyor. Teşvik bekliyor, okey, ama teşvik gelse de gelmese de iş yapacaklarını e, tavırlarıyla belli ediyorlar. Öyle söyleyeyim size, tamam mı? Türkiye'de e, ekonomik anlamda çok e, kötü yorumlar görüyorum. Çok böyle felaketteyiz, ölüyoruz, bitiyoruz. E, belki muhalif taraftan yapılıyor, belki e, iktidar tarafından yapılıyor. Yani o insanlardan bahsediyorum. Fakat ben size ekonomist olarak söylüyorum. Hani benim bir tarafım yok. Ben objektif olmak zorundayım. Çünkü ben parayla ilgilendiğim için benim tarafım yok. Yani içimde bir taraf olsa da bunu işime yansıtamam. Yansıttığım dakika ben para kaybederim. Çalıştığım insanlar para kaybeder. Dolayısıyla benim düşüncelerimi Bozkurt objektif söylüyor. Bir çıkarı yok diye düşünün. Ekonomimiz kötü, o kadar anlatılan gibi kötü değil. Bu felaket senaryolarının yüzde yirmisi doğru, yüzde sekseni yalan, boş ve uydurma, bilgisizce, cahilce yapılan söylemler.
Faiz konusunda ben eleştiriyorum. Ama bu faiz konusunu da e, hedefimizi e, Cumhurbaşkanımız iki üç gün önce tekrar anlattı. Dedi ki biz tek haneli faiz istiyoruz. Fakat piyasa şu anda piyasaya göre hareket yapmamız lazım. Serbest piyasaya göre faizler biraz yüksek. Fakat hedef olarak tekrar indireceğiz açıklamasını, ya indireceğiz imajlı açıklamasını yaptı. Tamam mı? Güzeliz, sıkıntı yok. Ee, biraz sıcak para üretmemiz lazım. Yani tabii ki bir zorluk yaşıyoruz. Tüm dünya şu süreçte zorluk yaşıyor. Fakat e, dediğim gibi mevzu döviz miktarını arttırmaktır. yedide on bin dolar olan adam yedi yirmiye yükseldim kar yaptım diyen, ben bu işi kar anlatmıyorum. yedide on bin doları var mı kardeşim? yedi yirmi mi şu anda dolar? Eğer bu süreçte on bir bin dolar yaptıysa benim için kardadır. Kur farkının bir önemi yoktur. Kur farkı, elindeki paranın kur farkı kazancı enflasyona karşı bir korumadır. Ama kazanç kar değildir. Sizleri seviyorum. Yorumlarınızı yazın. Kanala abone olmayı unutmayın. İyi gidiyoruz. Sıkıntı yok. E, piyasalarda e, o gelişmeler olacaksa size yorumluyorum. Bunun haricindeki spekülasyonlara, aktif hızlı hareketlere kanmayın. Sakin. Bozkurt Görmez sakin diyorsa siz de sakin olacaksınız. Paylaşın videomu. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizi seviyorum. Allah'a emanetsiniz.